Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme entel ebediyyül kadim, el hayyul kerim, el hannanul mennan. Ve hâzihi senetun cedidetun es'eluke fîhel ismete mineşşeytanirracim vel avne ala hâzihin nefsil emmâreti bis-sû'i vel iştigâle bimâ yukarribuni ileyke ya zel celali vel ikram. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ve ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ashabına salatü selam olsun ya Rabbi. Sen başlangıcı olmayan, sonu olmayansın, evvelsin. Fazlı ihsanın çok yücedir ya Rabbi. Her şeyi kaplayan, her şeyin sığınağı olan cömertliğin çok yücedir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yeni bir sene gelmiş bulunuyor. Bu sene içindeki şeytandan, dostlarından, avanelerinden bizleri korumanı diliyoruz. Ya Rabbi, şu kötü nefsi emmareden, nefse karşı Ya Rabbi yardımını istiyoruz. Sana bizi yaklaştıracak şeylerle meşgul olabilmemiz için yardımını diliyoruz Ya Rabbi. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim. Ya Rabbi, Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, mübarek, temiz ashabına salat eyle. Hamd sana mahsustur ya Rabbi. Bütün kainatın diliyle yarattığın tüm mahlukatın zerrelerinin sayısınca ve hamd edenlerin hamdleriyle sana hamdü sena ediyor. Bütün kainatın diliyle yarattığın tüm mahlukatın zerrelerinin sayısınca salat ve selam verenlerin salat ve selamlarıyla Efendimiz'e selamlar gönderiyoruz. Ey alemleri yoktan var eden yüce Rabbimiz! Alemlerin içinde bir alem olarak Ya Rabbi kapına geldik. Bu mübarek ayında Ya Rabbi dünyevi meşgalelerimizi bir tarafa koyup huzurunda Ya Rabbi boynumuzu büktük, sana yöneldik. Kemali edeple senden istiyoruz. Bizi boş çevirme Ya Rabbi.
Allah'ım sen ayetlerinde buyuruyorsun ki ey Muhammed, kullarım beni sana sorarlarsa onlara de ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysun ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar buyuruyorsun ya Rabbi. Bizi doğru yoldan ayırma. Bizi rızandan ayırma ya Rabbi. Senin bu çağrına imanla icabet ediyor. Israrla dualarımızın kabulünü senden istiyoruz. Ya İlahel Alemin, bizi yoktan var eden sensin. Yaratan, yaşatan sensin. Allah'ım bizi kendine kul kabul eyle. İki cihan serverini tanıyor ve peygamberliğine iman ediyoruz. Ya Rabbi bizi ona ümmet eyle. Ondan bize şefaat nasip eyle ya Rabbi. İnnemel mu'minune ihvetun ilkene bağlı olarak müminleri kardeş biliyoruz. Bu kardeşliğe şuur ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım senin sevdiklerini bize de sevdir. Senin yerdiklerini bize de yerdir. Dost ve düşmanlarımızı tanıma gayreti ver bize ya Rabbi. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden de çeker alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini de alçaltırsın. İyilik senin elindedir ya Rabbi. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter. Ey Rabbimiz, biz iman ettik. Öyleyse sen bizim imanımızı bağışla. Bizi ateşin azabından koru. Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalbimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma ya Rabbi. Bizi ve bizden sonra gelecek olan nesillerimizi bağışla ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bize peygamberlerine vaat ettiğin şeyleri ver. Kıyamet günü bizi rezil rüsvay eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi indirdiğine inandık, elçine uyduk. Öyleyse bizi şahitlik edenlerle beraber yaz. Ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi haktan saptırma ya Rabbi. Bize kendi tarafından bir rahmet bağışla. Şüphesiz sen çok bağışlayıcısın ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Ya Rabbi bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Rabbimizsin, Mevlamızsın ya Rabbi. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senin ilmin ve rahmetin her şeyi kuşatmış. Tevbe edip senin yoluna uyanları bağışla ya Rabbi.
Onları cehennem azabından koru ya Rabbi. İnananları ve onların babalarından, eşlerinden, soylarından iyi olanları kendilerine söz verdiğin devamlı mutluluk cennetlerine koy ya Rabbi. Şüphesiz güçlü olan, bilge olan ancak sensin. Onları kötülüklerden koru. Ya Rabbi o gün kötülüklerden kimi korursan ona şüphesiz rahmet etmiş olursun. İşte büyük kurtuluş da budur ya Rabbi. Bizi büyük kurtuluşa nail eyle Allah'ım. Hesabın görüleceği günde bizi, anne babamızı, dedemizi, nenelerimizi, hısım akrabalarımızı, sevdiklerimizi, dost ve arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı, çocuklarımızı bağışla ya Rabbi. Kardeşlerimizi bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i bağışla. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ümmeti Muhammed'e dünya ahiret darlığı çektirme. Ümmeti Muhammed'in sonunu, soyunu hayırlı eyle. Ahir zamanın fitnesinden cümlemizi muhafaza eyle. Kabir azabından cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi alemlerinin içinde sana yöneldik. Senden başkasına yöneltme bizi. Ya Rabbi bizi ve Müslümanların yaşadığı her beldeyi savaş, deprem, yangın, sel, fırtına, açlık, kıtlık, kuraklık, akla hayale gelmez türlü belalardan, musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizi bize ve nefsimize bırakma. Şerlilerin şerlerinden, insan ve cinlerin kötülüklerinden muhafaza eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Allah'ım dünya Müslümanlarına akıl, şuur, bilinç, cesaret ihsan eyle. Hasta kardeşlerimize şifa, derdi olanlara deva. Borcu, sıkıntısı, kederi olanlara hacet kapıları halk eyle ya Rabbi. Evladı olmayan kardeşlerimize salih evlatlar ihsan eyle. Ya Rabbi bizi darda zorda koyma. Ya Rabbi bizi sana layık bir kul olarak yarattın. Sana layık bir kul olarak yaşat. Ve imanla da sana layık bir şekilde emanetimizi teslim etmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.